Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Horse seriden bugün Brawl Stars animasyonlar izleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah buna like'lar gelir
İlk defa bunu atıyoruz. Öbür seviyeyi istiyorsanız öbür bölümü.
En fazla şu anlık 5 arkadaşlar. 5 like gelmesi lazım. Hadi başlayalım.
Like istiyor çocuklar bu arada.
Ay Leon çok sessiz ya.
Oo. Bunlar ne oynuyor ki?
Şey oynuyorlar.
Ha.
Ha, Crow da çok iyi arkadaşlar.
Uç efsanevi. Boss bu. Yok değilmiş. Zorlaştı seviye.
Arkadaşlar videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Oğlan Leon arkadaşlar, ben de öyle şey yapıyorum da.
Boss.
Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar, oyunda çok özür boss var. Zaten kazanmamıza hep o engelliyor arkadaşlar.
Onu da biliyorum. Boss öfkelendi çocuklar.
Görmez mi oldu abi?
Help me dedi yani yardım edin dedi. Aha. Pekka.
Pekka.
Pekka abi.
Buna gelecek demişler bir arkadaşım. Nasıl bir şey?
Bu Pekka'ya benzer bir şey.
Gelecek.
Pekka mı anlamadım ki.
Bu bir karakter. Bu bir Pekka kostümü giymiş bir karakter ya.
Aynen. Colt olabilir. Crow çok iyisin ya. Anka Crow mu olacak?
Yok.
Yok, atladı.
Benim de tahmin etmiştim. Oo.
Aa, oldu abi.
Oo, kostüm. Ben biraz Crow. Bir boss daha geldi. Yeter artık ya. Sürekli boss geliyor.
Ben Leon görünmez ol, kaç ondan.
Aa! Kim? Pekka geldi.
Pekka.
Gel.
Gerçek Pekka bu.
Pekka daha güçlü boss'tan abi.
125 can var galiba Pekka'nın. 125 mi?
4 40. Pekka gelecek diyorlar ama bir arkadaşım öyle dedi, gelmedi. Gelmeyecek.
Ha, Pekka gelmez çünkü arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Pekka gelmez. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Pekka Brawl Stars'ı ele geçirmek için gelecek falan diyorlar. Ama o gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü ele geçirebilir diye. Zaten bunu tasarlamak çok zor yani.
Arkadaş orada Pekka.
Spike sığınmak için geldi koşarak ama
Evet arkadaşlar, bu video bitti. Diğer videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu son video. Şey <laughs> arkadaşlar
<laughs> videoyu durduruyoruz öbür animasyon. Bu nasıl bir animasyon? Bunu kim yapmış acaba?
galiba bu arkadaşlar Hans Rope'un oyunu, onu anlatıyor. Brawl Storm.
Strong diyor.
Buz diyordur arkadaşlar. Aynen. Bakalım bu nasıl bir video.
Skin.
Aynen, skin videosu en sevdiklerimden.
Bunlar puan veren jüriler.
Jack'i merak etmem.
Sonic oldu. Jackie Chan'e dönüşebilir. Yok.
Jack'i daha güzel oluyor.
7 var. Ama daha iyi puan aldı. Başka bir kostüm. Flash Max. Dünyada bir tur attı ve arkadan geliyor.
Flash çok hızlıdır abi. Ben biliyorum Flash'ı.
10 10 10 30 aldı.
10 10 En yüksek puanı.
Ben daha iyi olacağım diyor Jackie. Ulan bu nasıl bir Jackie? Benny'e benzedi lan. Bu çok komik. Ben beğenmedim bu Jackie'yi.
Aynen, ben de beğenmedim.
58. Ama daha kötü puan aldı. Daha kötü puan aldı.
Tek yok işte. 7, 7, 7. Bunlar abartıyor. Böyle bir şey kim olur oğlum? Evet arkadaşlar, bu videoyu tamamen izleyemeyeceğiz. Bugünkü videomuz bu kadar. Hepsine bay bay. Hoşça kalın.